Merhaba sevgili dostlar. Bugün bir araştırma yaparken sizinle de paylaşabileceğim bir video çekmek istedim açıkçası. Şöyle ki ben özofagus'ta bir kontraksiyonlu vakayı araştırıyordum. Böyle bir rubriğin olmadığını fark ettim ve materia medikalarda, referanslarda aramak istedim. Özofagus ve kontraksiyon kelimelerini yazdım. Arattığımda burada gördüğünüz bütün sonuçlar çıktı ortaya. Tabii bütün bu sonuçları tarayabilirsiniz elbette. Ama eğer isterseniz buradaki sonuçlarda en çok hangi remedilerin çıktığını görmek isterseniz buradaki grafik tuşuna bastığınız zaman özefagusta kontraksiyonun en çok hangi remedilerde olduğunu gösteren bir grafik elde ediyorsunuz. Ve eğer arzu ederseniz bunları çift tıklayarak hangi remedi hakkında bilgi almak istiyorsanız hangi materia medikada geçiyor, nasıl anlatılmış bunlara bakarak görme şansınız var. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum bu grafik özelliğinin. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.